What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden.
Šukar san, šukar keres pala mande tu meres. Tik da la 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 la, šukar san kiriaka.
3, 2, 1, go!
Ali, ne yapaysın? La hanım oyun oynarım ya. Ne? Gel bana yemekte yardımcı ol. Ya bırak yakamı, hay Allah'ım ya, hay Allah'ım ya. Dayağa ihtiyacım var ya. Çünkü o kadar mükemmelim ki biri beni dövüp haddimi bildirmesi lazım ki kendime geleyim.
Ya bu ne yapıyor abi?
Anladın mı? Anladın mı? Anladın mı?
Efekt verdim kendime.
6! İşte biliyordum efsanevi çıkartma. İşte oranla efsanevi çıkartma budur arkadaşlar. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. Of! İşte bu. Like'ını hala atmadıysan at. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Ha, bu arada şu anda Facebook'tayım. Bekliyorum. Mutlaka Facebook'a bekleyin. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri sabitledim. Her gün saat 3'te Facebook'ta canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Mutlaka her gün bekliyorum. Ve kim çıktı? Like'ını hala atmadıysan at. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya.
Efekt verdim kendime.
Bitti. Ne oldu lan kameraya? Kamera bile gidiyor abi. Bu nasıl bir hesaptır? Çürüttü lan. Oh. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Allah'ım bulun. Diğer yıldız gücü çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki. Lütfen çık. Lütfen artık. Hadi. Hadi lan. Ver. Allah.
Efekt verdim kendime.
Dünya kadar altınımı yemiş harcamış. Doğru mudur?
Evet.
Ben altınları biriktirmek için neler yapıyordum lan?
Ne yapıyordun?
Teklif satın alıyordum altın biriksin diye. Sen o altınları tek seferde, ben belki birinin yıldızı gücüne basacaktım orada. Belki video konusu.
Efekt verdim kendime.
Kaydı başlat dedim.
Kaydı niye başlatayım onu soruyorum onu.
Krala soru sorulmaz.
Allah.
Kaydı başlat.
Manyak bu adam ya. Daha kayıt başlamadı. Giriş başlamadı.
Şu anda çok sinirliyim. Bunun acısını videonun içinde çıkartacağım senden. Tamam mı?
Tamamdır kralım.
Eziksin. O moda gir.
Öyleyim. Öyleyim kralım.
Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'tan <laughs> gülmesenin girişini yaptım.
Efekt verdim kendime.
Herkese merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Brawl Stars'ta yanımda bugün YBC var. YBC öpeyim mi?
Hayır.
YBC var arkadaşlar. Bugün çok değişik bir içerik, çok tehlikeli bir içerik yapacağız arkadaşlar. İçeriği hızlı bir şekilde size anlatıyorum.
Kim başlıyor? Taş kağıt makas yap.
Taş kağıt makasla başlayalım hızlı bir şekilde, anlayacaklar.
Tek sefer.
Anlayacak, evet.
Taş.
Taş kağıt makas. Ay dur.
Taş.
Taş kağıt makas. Ay dur.
Efekt verdim kendime.